Merhaba, Hale'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişneli cheesecake yapacağız. Malzemelerimiz iki paket yulaflı bisküvimiz, bir tatlı kaşığı tarçınımız, yüz gram tereyağımız. Ara katı için ise yarım kilo yoğurdumuz, bir e, paket kremamız, o da iki yüz mililitre, dört yüz gram labne peynirimiz, bir paket vanilyalı pudingimiz, üç yumurtamız ve üç yemek kaşığı pudra şekerimiz ve kekin en üzerine koyacağımız kısım için ise iki yüz elli gram vişnemiz, bir su bardağı şekerimiz, iki yüz mililitre vişne suyumuz, bir yemek kaşığı mısır nişastası, özellikle mısır nişastası olacak, bir çay kaşığı kadar da tereyağımız olacak. Öncelikle bisküvilerimizi rondodan çekeceğiz, un haline getireceğiz. Tereyağımızı eritip tarçınla karıştırıp önce tabanını oluşturacağız. İki seferde olacak büyük ihtimal. Benim rondom küçük. Tereyağlarımızı eritiyoruz. Erimiş olan tereyağımızı çektiğimiz bisküvilerin içerisine karıştıracağız. Tarçınımızı ekleyeceğiz bu arada. Yağı erit, e, güzelce emdirip yirmi altı santimetrelik kelepçeli kalıbımıza güzelce basacağız. Harcımızı kelepçeli kek kalıbımıza güzelce yaydık, bastıra bastıra sıkıca. Sonra buzdolabımızın buzluk kısmında on beş dakika kadar bekleteceğiz. Bu arada biz de diğer ara katı için malzemelerimizi birleştireceğiz. Kekimizin ara katı için önce peynirlerimizi bir kabın içerisine alacağız. Yoğurdumuzu koyalım. Vanilyamızı bir paket puding, vanilyalı pudingimizi koyduk. üç yemek kaşığı pudra şekerimizi koyup önce mikserimizle karıştıracağız. Şimdi yumurtalarımızı yedireceğiz. Önce tek tek şu çırpıcıyla yedirelim. İkinci yumurtamızı.
Son yumurtamızı da ekledik. Kremamızı da ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ara kat malzememiz hazır. Soğutucudan çıkardığımız bisküvilerimizi kalıpta etrafını güzelce folyo ile kapladık. Bunun püf noktası burası. Çünkü yan kısımlarının yanmamasını istiyoruz. Folyo ile kapladık. Sonra malzememizi bu dondurduğumuz kısmın üzerine dökeceğiz. Cheesecake'imiz hazır, pişmeye hazır. Fakat ikinci püf noktamız da malzemeyi koyduktan sonra şu şekilde bir kürdan yardımıyla arada kalan kabarcıkları yok edeceğiz. Kekimizi fırınımıza koyduk. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derecelik fırınımızda elli dakika kadar pişireceğiz. Üçüncü püf noktamızda yanına yanmayan bir kabın içerisine bir miktar su koyacağız. Bunun sebebi de cheesecake'in piştikten sonra üstünün çatlamaması için yap-, yaptığımız bir uygulama. Kekimiz pişti. Şimdi üzeri için sosunu hazırlamaya geçeceğiz. Üzeri için iki yüz mililitre kadar vişne suyumuzu koyduk. Şekerimizi ekleyelim. Şeker sevmeyenler yarım bardak kadar kullanabilir. Nişastamızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Koyulaşıncaya kadar pişireceğiz. Daha sonra da vişnelerimizi ekleyeceğiz. Sosumuz kaynamaya başladı. Koyulaşıyor. Şimdi vişnelerimizi ekleyelim. Bir üç dört dakika kadar da vişnelerimiz de kaynayacak. Parlak olması için de son olarak tereyağımızı ekleyip karıştırıyoruz. Sosumuzu cheesecake'imizin üzerine eşit olacak şekilde yayacağız. Cheesecake'imiz hazır. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Soğuyan cheesecake'imizin de servisini birlikte yapalım. Kelepçeden çıkaralım. Cheesecake'imiz hazır. Kanalıma abone olup likelamayı unutmayın. Afiyet olsun.